Ne bok yiyeceğiz böyle bilmiyorum Günnur. Beni takip etsene Günnur Instagram'dan. Takip et beni. Günnur'un güneşi.
Zaten
Günnur'un güneşi efendim takip edecek beni şu anda. Hoş geldiniz. <laughs> Biliyorsunuz e, az önce konuşmalarımda e, çok haklıyım. Bundan dolayı e, yani o konuda bir şey söylemeyeceğim. Çünkü e, yani yeter. Ay e, Günnur'un oradan da motorlar geçiyor efendim. Motor da benim götüme girecek şimdi. Kalkayım da. Ay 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 gerçekten. Ay motor. Nerede motor? Motor. Ay nerede motor? Nerede? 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 Buradaymış. Buradaymış motor. Evet. Geldim. Ah bu arada efendim yanımda kim var? Ee, tabii ki Bestami var. Bestami var. Burada. Ara ara da e, şeyde yatıyor orada. Yatak odasında diyelim. <laughs> Kurban olsun annesi Bestami'ye. He, o da öyle işte. Ne yapsın ben e, uyumadan o da uyumaz. Ne? Ha şimdi sorular alacağım da. Evet mantıklı e, yani mantıklı derken e, merak edilen soruları cevaplayacağım. Sen neden uyumuyorsun? Ee, sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Bana üzülüyorsun. Benim için üzülme. Benim için üzülme.
Evet, doğaçlama yaptım. Buradan da e, yani para kazanmıyorum. Sadece e, sorularınıza e, cevaplıyorum. Mantıklı olanları. Abla beni yayına al. Şarkı söyleyeyim. E, yarrağımın kökünü söylesen daha iyi olmaz mı? <laughs> Ulan ben bir yere varamadım. Sen nereye varacaksın lan? Adana'ya mı? <laughs> Demez mi beni? Ya, e, al da şarkı söyleyeyim. E, ne oldu? Metin ne yapıyorsun lan? İyi misin? Zonguldak'ta mıydın? Neredeydin Metin? Ne yaptın? Sen benim... <laughs> Bak, seni engellerim, o klavyen götüne girer. Tamam mı? Madem e, büyük götün var. <laughs> Motorlarla uçuturum seni. Tamam mı? Toplu saç çok yakışıyor sana. Hmm. E şimdi senin için toplayayım mı? Ne yapayım? Ben bugün e, Melisa arkadaşımdan, kan kardeşimden e, cevap alamadım. Ondan dolayı çok e, üzgünüm. Gerçekten. Yani beni ararsa e, çok sevineceğim. Melisa Gizli. Ben burada bir şey demeyeceğim. Tamam mı? Neler topunun adına fake açıldı burada. Sahte fake. Siz kendiniz düşünün. Ben politika üzerinde oraya kız motor sesi gelsin gelmesin. Ortalığı kızıştıran <laughs> Aa, bu Günnur topu. Savcılığa bunu da veririm.
Ne diyorsun sen? Ne? Ne diyorsun sen? Savcılığa kime de veriyorsun? Kime de veriyorsun savcılığa?
Tamam. Öyle bir dakika dur.
Ki, savcılığa kime veriyorsun sen? Duyamadım. Sibel Hanım, duyamadım.
Pasak, pasaklı Günnur diyorlar.
Ne diyorlar?
Pasaklı Günnur.
Ah, onu da sen uyduruyorsun.
Hayır, burada yazıyorlar.
Nereden biliyorlarmış benim pasaklılığımı?
Yayındayım ben.
<laughs> Nereden biliyorlar? Sen kime de, kime, kime veriyorsun?
Bilemem artık.
Bir dakika.
Nereden bileyim? Yaba- yabancı olan bir isim.
What, what are,
Nereden bileyim ben?
what, what are, what are you saying? What are you saying?
Evet, ben e, Türkçe e, konuş. Hadi, Türkçe konuş.
Aa,
Top Günnur.
aa, öyle mi canım, canım?
Ben demiyorum, Top Günnur diyor.
Tek tek basaraktan.
Homofobik Günnur diyorlar. Pislik Günnur, e, zümrütü çekemiyor diyorlar.
<laughs> Anam artık günümüzde bir şey söyleme hemen homofobik oluyorsun. Aa, üstüme iyilik sağlık ayol.
Valla ben homofobik nedir bilmem ama kelimeleri okuyorum. E, homofobik olaraktan değerlendirme yapmıyorum. Ondan dolayı evet şu anda ne diyorlar? E, kafayı yemiş ona uğraşma Sibel, boş ver. Yani ben de yemişim, e, o da yemiş.
Ben yemişim. Öyle mi? Sen yememişsin kafayı, ben yememişim. Yemişim. <laughs>
Ha, Lavinia de demiş ki ikisi birbirinden daha zekalı, birbirlerine yakışıyor. Yok, yakışmıyoruz hayatım. Beynimiz yakışmıyor Lavinia. Bu konuda teessüf ederim seni.
Ne yakışmıyormuş Sibel? Ne diyorsun?
Ya bilmiyorum, gel o zaman benim yayınıma. Burada konuş.
Duyam duyamadım. Ne dedin? Sen biraz önce ne dedin? Duyamadım. Ne dedin? Burada meşgulüm ben.
Buraya gel, burada konuş. Ne, nereden bileyim ya?
Yazılarla meşgulüm. Biraz önce, biraz önce ne, ne yakışmıyor dedim.
Aman!
Bir söylesene bana. Ne yakışmıyor dedim bakayım, söyle bakayım bana. Ha?
Lavinia dedi ki ne?
Evet.
İkiniz birbirinize yakışıyorsunuz dedi.
Evet, teşekkürler.
Öbürü de dedi ki ne?
Sen ne dedin?
İkiniz birbirinize yakışmıyorsunuz dedi. Onu söylemeye çalıştım.
Ha.
Ha, transfobik Günür diyor bir tanesi.
Diyebilir, diyebilir. Çok da tın, çok da.
Aysel e, diye birisi.
Ha, diyebilir.
Tra transfobik e, Günür diyor.
Ha, diyebilir canım. Aa, bana ne?
Günür seni yönetmesin, e, Günür'ün ağzını. <laughs>
Bana bak.
Gel, gel buraya. Yemin ederim bak.
Sibel, ben işle meşgulüm Sibel. Uğraşı, arayıp duruyorsun, beni rahatsız ediyorsun.
Kim?
Niye aradın beni? Kapattın, niye arıyorsun beni? Ben burada meşgulüm.
Bana bak. Amcık.
Ha.
Seni kim ne yaptın lan? Senin.
Haddini bil.
Şş.
Terbiyesiz, içip içip saçmalıyorsun gene. İçip içip saçmalıyorsun gene. Haddini bil.
Buradaki, buradaki, bak, buradaki insanlar ya.
Haddini bil terbiyesiz. Rahat.
<laughs> Siz, e, siz de şugar bir şey yazın ya. Bak e, Feride gelmiş. Ha, iyi yayınlar. Bak Feride gelmiş.
Evet, ne istiyorsun?
Feride gelmiş. İyi yayınlar diyor. E, Günür e, abla diyor. Feride.
Kim diyor?
Günür.
Kim?
Şey, e, Feride.
Aa, şey Almanya'daki Feride.
Doğuştan. Doğuştan.
Selamlar olsun.
Ha. Bir de merhaba e, şey Bestami e, Bestami ile hani bunları etiketim yapıyor ya çocuklarıma. O çocuk e, o da e, Gündür'ü kırma. Yok canım, ben niye kırayım ablam, niye kırayım?
Ay ay. Efendim bana iftira atıyor. Yok onunla görüşüyormuşum, yok onunla görüşüyormuşum. Allah Allah, iftira atıyor bana.
Acaba e, e, Feride'yi e, kim buraya e, yönlendirdi? Kendi mi geldi?
Kimse kimse. Efendim kimse kimseyi yönlendiremez yani. Sibel'cim kendisi gelmiştir. Orasını bilemeyiz.
Bir, e, bir katılsana beş dakika. E, ama ne beş dakikası?
Katılamam, meşgulüm.
Bir dakika.
İş ilanlarıyla uğraşıyorum. Tamam mı? Uğraşamam Sibel.
Aa, iyi o zaman.
Güzel bir şey gördüm, oraya başvuruyorum. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Rica.
Evet.
Rica ne demek? Rica.
Rica. Bülent Hanım, Bülent öyle diyor ya.
Ben paşaya katılıyorum.
Rica.
Kenan Evren'i değil. Kenan Evren'in mezarına sıçayım. Mezarını sikeyim.
Güzel konuş. Konuşma öyle kötü kötü.
Tamam mı?
Konuşma öyle kötü kötü.
Ha. Kenan Evren bizi kabul etti lan. Bak benim ee, şeyde TikTok'ta bir arkadaşım var.
Pedagogisch.
E, Devran. Trans e, birey, trans erkek ne kadar güzel olmuş. O şeyden daha güzel olmuş biliyor musun? E, neydi o? Neydi onun adı? Buradan bakayım. Neydi efendim e, onun adı?
Kimin ya? Selin Ciğerci mi?
Sana sormuyorum. Kes lan.
Ne diyorsun sen be? Siktir git arama beni bir daha.
Rüzgar Elkoşar.
Yes.
<laughs> Ay ay ay. Beni herhalde şeye e, benzetti. E, senin ciğerciye mi? Senin ciğerci kim ayol? Tanımıyorum. Altıma doğru. Yani. Rüzgar Erkoç değil mi? Evet. E, benim arkadaşım. Kendisi e, şey Devran. Bak e, alacağım e, şeyde şu an e, gerçekten e, biraz e, şeyim e, ne derler hani e, hat, yok orada e, şey yapamam canım. TikTok'ta şu an yayın açamam. Ha, buraya mı gelecek? Bilmiyorum. E, Günnur, e, Günnur'un Güneşi diye geçiyor adı. Öyle. Kalite. Öyle diyor efendim. Ben Günnur'un Güneşi. <laughs> Konuşu çekiyor böyle. Ha. Belki e, buraya gelecek. Bilmiyorum.
Ah, Bilerek hoş geldin. Nasılsın? Canım benim bir tanem. İyi misin? Engelledim bir tane şerefsizin bir tanesini. Ha. Neyse efendim, e, yayını fazla uzatmayacağım. E, önceki e, videolarımda zaten her şeyi anlattım. Burada tekrar etmeme gerek yok. Ondan dolayı e, ne diyebilirim efendim? Kimse aktivizm olamaz. E, tekrar etmeme de gerek yok. Çenemi yorum, yormama gerek yok yani. Polisler geldiler, beni evden aldılar. Polisler geldiler. Le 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 le. Ah Sibel'i aldılar. Ulan ne oldu Sibel'e kardeş? Bir baktım ki döküldü. Aa, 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 ne oldu, ne oldu? Ne oldu kardeş, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? Garda mı kaldın? Bir zalim elinden. Nereye? Nereye gideceğiz? Nerede mi? Nerede lan? Bir söylesene Sibel. Bir söyle oğlum. Yok. Hayır söyleyemem, bana böyle bağırma ne olursun. Aa. Aa, neden? O zaman neden sen bu evde yaşıyorsun? Söyle bakayım bana. Niye?
Ya çünkü biliyor musun? Ulan eşol eşek. Dümbülün oğlu. Dümbülü beşik. Sen niye buraya geliyorsun? Niye geliyorsun buraya? Ha? Ha? Buraya geliyorsun. Yok. Buraya gelmeyeceksin. Bana bak. Benim adım Hüsnü. E tamam tamam anladık, yeter artık ya. Aman. Efendim bu kısmı kırpacağım. Ondan sonra nereye atacağım efendim? Tabii ki. Evet.